Şevval. Şevval.
Bir çocuk abi. İki çocuk. Üç Muay Thai. 4 Arjantin. 5 ailem, Messi, Ronaldo.
5 de Messi olsun.
Ki sen say abi sonralarında.
Dünyanın 7 harikası nedir?
Messi, Ronaldo, Baran, ben, <laughs> Ege, Yiğit, bir de kızlar. Sensin.
Bilmiyorum.
Başka?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Peki dünyayı boş verin. Sizin 7 harikanız nedir?
Şevval. Şevval.
Başka?
Başka? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Makyaj malzemeleriniz?
Yok, ben makyaj önemsemiyorum.
Telefonunuz?
Telefonum bok gibi ya.
Kıyafetleriniz?
Olabilir. Kıyafetlerim.
Dünyanın yedi harikası. Babil'in asma bahçeleri var.
Evet efendim.
Mısır piramitleri var. Ondan sonra Efes var. Evet doğru. Dört tane daha var ya.
Olim.
Doğru. Doğru. Onları tam işte yaş geçti, 70'i geçti ya. Ben eski yani tarihe önem veren bir insanım ya. Şimdiki gençler şimdi günümüzde üç çeşit insan var. Birincisi ekmek gibi her gün arıyorsun. İkincisi ilaç gibi lazım olduğunda arıyorsun. Üçüncüsü mikrop gibi o gelip seni buluyor. Onlar çoğaldı. Ben şimdi şiir yazarım. Ağıt var. Türkü söylerim. Mehter marşı söylerim.
Maşallah.
Benim şeyim öyle. Hobilerim çok. Ondan sonra istersen gazetede çıkan bir şiirimi okuyabilirim.
Tabii ki efendim.
Uzakta, uzakta bir nokta görüyorum. Yanına yaklaştıkça uzaklaşıyor, uzaklaştıkça uzaklaşıyor. Ona baktıkça gözlerim kamaşıyor. Uzaklara bakıyor, bakıyor. İçimi bir alevdir yakıyor. Uzaktan bir hayal sarkıyor. Geliyor, geliyor gözlerimi kapıyor.
Dünyanın yedi harikası bilmem.
Birincisi benim. O ayrı. Babil'in asma bahçeleri var, onu biliyorum. Başka da bilmiyorum o kadar.
Sadece Babil'in asma bahçelerini mi?
Evet, sadece onu biliyorum. O da yedinciydi galiba ama birincisi benim, onu biliyorum, o kadar. Yeterli bence.
7 haritası.
Harikası.
Harikası. Anne, aile, sağlık, para, iş, güç. Böyle işte.
Bunlar yeter mi diyorsun?
Yeter, evet.
Aşk. <laughs> En önemlisi aşk bence. Sonra
Aşk olmazsa olmaz mı efendim?
olmaz hiç olmaz.
Neden?
Çünkü bunlar hepsi birbirine bağlı. Yani.
Aşk olursa hepsi olur mu?
Olur, belki de olur, evet.
Aşık bir insan, iki insan nasıl parayı bulacak?
Nasıl? Birbirinin gözlerine baktığı <laughs> zaman.
Dünyanın yedi harikasını sayabilir misiniz?
Sayamam. <laughs> Sayamam çünkü bilmiyorum. Bir tek Kapadokya'yı biliyorum.
Kapadokya dünyanın yedi harikasından biri değil.
Nasıl değil lan?
Değil.
Ya öyle söylüyorlar ama.
Klasik dünyanın yedi harikasından biri olarak geçmiyor Kapadokya.
Allah Allah. Ben ama şey ya, dünyanın yedi harikasından biri o diye biliyorum. Tek bildiğim de o, başka da bilmiyorum. Cennet cehennem geçiyor mu o Mersin'deki?
Yok.
O da geçmiyor. Piramit mi?
Piramit ama hangi?
Piramit mi? Oğlum o 3-4 tane piramit var ha. Ondan biri illa ki. Hangisi? <laughs> Kaç tane piramit var? Kaç tane piramit var?
Yedi harikası mı?
Evet.
Biri benim, biri bu. Anam, babam. Üç tane kızım var. Yetti.
Dünyanın yedi harikası. Vallahi iyi, iyi yerden sordun. Vallahi hiç aklıma gelmedi ya.
Peki milyonları boş verelim. Sizin yedi harikanız nedir?
Türkiye'nin.
Sizin.
Benim yedi harikam hiç yok. He, harika bir şey yok yani ülkede.
Hayatınızda hiç harika bir şey yok.
Bir şey, ha, tek harikalarım bunlar benim.
Kızlarınız.
Kızlarım. Başka da hiçbir harikam yok.
Ben biri. <laughs> Biri ben. <laughs> Diğer altısını bilmiyorum.
Diğer altısı çok da önemli değil diyor.
Çok da önemli değil.
Çin Seddi. Sonra Mısır piramidi. Sonra unuttum ya.
Neydi onun ismi? Bir şey vadisi vardı ama unuttum abi.
Mısır piramitleri. Niye böyle birden sorunca şey oluyor insan, normalde bildiğimiz şeyler bunlar.
Evet.
Normalde okurken vesaire bildiğimiz şeyler ama Efes Antik Kenti, İzmir'deki piramitler, Kleopatra mı? Özgürlük Anıtı var İngiltere'de.
Sanırım Efes Antik Kenti, uyduruyor muyum? Zeus'un heykeli. Ama bu sanırım yıkılmış şu an, güncel değil. Babil'in asma bahçeleri, Mısır piramitleri, İnkaların şeyi olabilir mi?
Evet.
Uydurdum mu onu? Orası da var sanki.
Hatırlıyorsun.
5 diğerlerini çıkaramam sanırım.
Yedisi de siz misiniz?
Yedisi de benim.
Valla bildiğim tek bir tane orada Türkiye'deki Efes'tir. Diyarbakır'ın surlarıdır. Bahçeleridir. Bunlar hepsi efsanedir hocam. Sayarsanız kabuldür. Başka biliyor musun kardeş?
Çin Seddi.
Hocam biz cahil adamlarız ya.
Estağfurullah.
Amerika'da kanyonlar var.
Değil.
Oo, çıkalım.
Dünyanın yedi harikası nedir efendim?
Mısır piramitleri. Başka da şu an aklıma gelmiyor.
Ha, Türkiye'ye bakarsan Adana.
Dünyanın yedi harikası. Türkiye'nin değil.
Mısır piramitleri. Pamukkale travertenleri. Özgürlük Anıtı.
Bilmiyorum, ben cahilim.
Estağfurullah.
<laughs> Bir tane şey vardı. Babil bilmem ne.
Evet.
Onu biliyorum, başka bir şey bilmiyorum. Antik kentler var. Yok, bilmiyorum.
Hangisi?
Bilmiyorum.
Efes.
<laughs> Efes Antik Kenti. <laughs> Kopya çektim biraz. Ne gitti ya? Gel kopya ver bana.
Dünyanın yedi harikası.
Kolezyum. Efes vardı bir de. Başka?
Bence yeterince cevapladık.
Yedi tane.
Hepsini sayacağız mı şimdi?
Yani saymak ister.
Var mı? Chichen Itza diye bir yer vardı.
Diyorsun bunları ya.
Dünyanın yedi harikası nedir?
Dünyanın yedi harikası ne?
Dünyayı boş verelim. Sizin dünyanızın yedi harikası nedir?
Benim dünyam çocuklarım başta gelir, ailem, sevdiklerim. Bunlardır.
Sizin için en harika olanlar bunlar mı?
Tabii ki yani öyle olmasını düşünüyorum en azından ben kendim için.
Yedi harikası nedir?
Tam adamına sordun abi.
Abi Dünyanın yedi harikası nedir?
Toprak, su, hava. Bilmiyorum ki dayı.
Adana olması lazım herhalde abi.
Annem.
Dünyanın yedi harikası.
Dünyayı boş verin. Sizin yedi harikanız nedir?
Türkçülük, Turancılık, Kızıl Elma. Tamam.
Yedi harikası nedir efendim?
Yani belli eskiden kalma kültürü yerler.
Milyonlarca kişi tarafından seçilen yedi tane harika.
Taç Mahal'i hatırlıyorum. Ondan sonra Mayalardan kalma yeri hatırlıyorum. Başka aklımda olan yok.
Artemis Tapınağı, Halikarnas Mozolesi, Zeus heykeli, Rodos heykeli, İskenderiye Feneri, Babil, İn Asma Bahçeleri, Keops, Mısır Piramidi.
Teşekkür ederim.